Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizlere birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Eğer ucuza ve hızlı bir şekilde, güvenilir bir şekilde DL almak istiyorsanız aşağıda bıraktığım linklerden Grove Ticaret'e ulaşabilirsiniz. Bu arada hep birlikte bir Discord sunucusuna birleştik. Sarhoş Kedi, Mevlana, Beyaz Kurt, Otel GT, Efsanevi GT, Atan GT, Suçlu GT'nin de olduğu, yani neredeyse bütün YouTuber'ların da olduğu sunucumuz, aşağıda bıraktım onu da. Resmi Growtopia sunucusu. Artık burada birleştik. Böyle olmasını gördük. Böyle olacağını iyi bulduk yani. Hepinizi de aşağıda bıraktığım Discord sunucumuza da bekliyorum. Buradan da her kredi kartı geçer yani. İstediğiniz kredi kartıyla da buradan alışveriş yapabilirsiniz. İster İninal, ister Papara, ister annenizin babanızın kredi kartıyla buradan istediğiniz DL'yi alabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar, şöyle hemen önceki videodaki çekilişi de açıklayayım size. Şöyle videonun linkini hemen alıyorum sizin için. Hemen ondan sonra şuraya böyle yapıştırıyorum. Sonra yorumlar hemen yükleniyor şu şekilde. Ama videoyu yeni yüklediğim için az yorum var yani. Siz de o yüzden çekilişlere katılmak için hızlı bir şekilde yorum atmanız gerekiyor ki hemen çekilişlere katılabilirsiniz. Kafama göre ateşliyorum 50 VL, 1 DL. Yani gönlümden ne koparsa, şu anda bir DL atasım geldi. Bir DL atacağım. Anahtar kelimeyi yazmamış. Grow ID'sini de yazmamış. Yeniden basıyorum. Evet geldi. Emir Talha Duray. Evet, şey de yazmış. Anahtar kelimeyi de yazmış. Devil CM bir kazino linkimizde. Grow ID NCQLF. World'da Farm Grid'miş. 2D ile sonu. Şöyle yazdım. Farm Grid. 2D ile yazdım arkadaşlar. Grow ID'si NCQLF. Bakalım doğru mu? NCQLF, evet doğru. Şöyle bir DL'ni atıyorum. İçimden bir DL geldi kanka. Şöyle bir DL ateşliyorum da internetim bok gibi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle attım. Çekilişi kazandın. Katılmaya devam ki. Ve açıklamış olduk. Videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alper. Videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda başlıktan da gördüğünüz gibi farklı worldlerden farklı insanları nasıl kickleyebileceğinizi göstereceğim. Bunu gösterme sebebim tabii ki bu taktiği uygulayıp insanları scamlemeniz değil. Bunu gösterme sebebim sizin bu taktiği görüp önlem almanız ve bu scam'i yememeniz arkadaşlar. Videonun başında bunu söylemiş olayım. Sonra yanlış anlaşılma olmasın. Az önceki gösterdiğim çekilişi açıkladım arkadaşlar. Bir de çekiliş yaptım ve bir kişiye verdim. Siz de eğer çekilişlere katılmak istiyorsanız anahtar kelimeyi yazmanız gerekiyor. Bu anahtar kelimeyi Grow ID'nizin ve World Name'inizin altına yazmanız gerekiyor. Bu anahtar kelime için de videonun ortalarında bir yerde arkadaşlar anahtar kelime söylüyorum. O yüzden videoyu atlamadan iyice izlerseniz anlamış olacaksınız. Her neyse, videoyu geçmeden önce çekiliş intromuz da gelsin ve videoya geçelim.
I pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, and they're reaching out for what's mine. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, and they're reaching For what's mine.
Evet arkadaşlar, ilk önce size bu olayın nasıl gerçekleştiğini göstereceğim. Ve sonra bunu nasıl yaptığımızı açıklayacağım arkadaşlar. Bu çoğu kişi tarafından bilinmiyor arkadaşlar. İlk öncelikle ben World'den çıkan arkadaşımı uyarıyorum, adamı kicklesin diye. Adı EQPS yani Eray. Ona MSG attığım anda adamı kickleyecek. Mesela izleyin. Ozi Delen var mı? DL'ye attı mesela arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi kick yedi. <laughs> Ve Eray World'de değil bakın. Eray World'de değil bak. Bak who yazdım. Sadece Ozi var ve ben varım. Gördüğünüz gibi adam World'de olmadan başka World'den kickliyor. Abi mükemmel bir şey değil mi? Sakın buna kanmayın. Sakın ve sakın buna kanmayın. Şimdi sizlere bunun nasıl olduğunu açıklayacağım arkadaşlar. Şöyle şimdi tekrar uygulama olarak gösterelim. Ozi'ye ver DL'sini kanka. Buradan da Eray'ın 1 DL trust olduğunu görmüş oluyoruz. Tamam, çek kanka Ozi'yi. Şimdi arkadaşlar, Eray diyor ki Ozi'ye, guild'imize gelir misin? Drop game oynuyoruz, tamam mı? Guild'ime gelir misin diyorsun. De. Guild'ime gelsin diyor. Efendim kanka. O da geliyor, tamam mı? Oha tamam abi diyor. Geliyor guild'e. Bak sakın kanmayın bak. Guild'e gitmeyin yani. Zaten drop game de oynamayın. Bunu farklı bir şekilde gösterebilirler ama siz bunu yapmayın. Bakın adam diyor ki sonra ben çıkacağım, kameradan bakacağım. Kim en çok WL attıysa ona ödülü vereceğim diyor. Ödülü de dropluyor diyelim. Rastgele dropladı. Dropla kanka. Dropla, daha gerçekçi olsun, dropla. At bir DL. Oha 2 DL falan yazıyoruz, tamam mı? Ondan sonra World'den çıkıyor. Çık World'den. Ben MSG atacağım sana. Ondan sonra ben de onun arkadaşıyım diyelim. Ve Eray da, yani başka kişi bunu bilse arkadaşlar göstermez. Gider kendisi yapar taktiği. Ben lütfen bak uyanık olun diye bu taktiği gösteriyorum. Gerçekten çok yani efsane bir şey ya. Bunu lütfen yapmayın abi. Şimdi sonra ben de diyorum ki oha adam World'de yok. Hiçbir şekilde kicklenmeyiz diyorum. Sonra Ozi böyle DL'ye atıyor, tamam mı? Ben de tam o sırada ya Discord'dan ya da arkadaşıma MSG'den böyle atıyorum mesaj. O da MSG attığım anda adamı kickliyor ve bir DL böyle gidiyor arkadaşlar. Bunu nasıl yaptı? Aynı guild'de aldı ve gördüğünüz gibi şuradan Show Guild Members'tan adamı guild'den şu şekilde attı. Kick from guild dedi. Ve şu anda guild world'ünde olduğumuz için guild'den kicklediği anda kendisi de world'den kicklenmiş oldu. Bunu nasıl yaptı? Aynı guild'de guild'in sahip olduğu world'de olduğundan dolayı arkadaşlar adam kicklendiği zaman guild world'ünden de kicklenmiş oluyor. Bu yüzden de DL'si gidiyor. Bu şekilde de scam yemiş oluyor. Olay bu. Ve bu çok kullanılır arkadaşlar. Çok fazla kişiye yapılır ve çok fazla kişi de bunun için scam yer arkadaşlar. Çünkü adam çıktığı zaman hiçbir şekilde, yani bu gerçekten bilinmiyor. Herkes tarafından bilinmiyor. Hani illaki bilen vardır da yani buna çok dikkat edin arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kazino videoları çekiyorum biliyorsunuz. Ve biz bir kazino açtık. Ceme Kazinosu ve yeni bir sistem arkadaşlar bu. Bu sistemin de videosunu çekmişimdir veya videosu gelecektir. Gerçekten mükemmel bir sistem. O sisteme de gitmek istiyorsanız, o world'ün olduğu sisteme Devil CM1'den Devil CM99'a kadarki world'lere gelebilirsiniz. Linkimiz budur. Ve arkadaşlar şundan bahsetmek istiyorum. Discord'umuza da gelmeyi unutmayın. Çekilişlere tam gaz devam ediyoruz. Hiçbiri fake olmayan çekilişlere.
Bu arada 5K abone geçtim arkadaşlar. 50 DL'de 50 DL'de açıklayacağım. Hiç yani unuttu da unutturmaya çalışıyor falan da demeyin. İlla ki açıklanacak, merak etmeyin. Şöyle başka ne diyecektim? Bir şey daha diyecektim ama unuttum sanki. Ne diyecektim, ne diyecektim? Allah. Heh, like atmayı unutmayın. Bunu demeyecektim ama bir dakika unuttum şu anda. Bu arada arkadaşlar, söyleyeceğim şeyi hatırladım. Bu arada arkadaşlar açıklamalarda ve sağ üstte bıraktığım kanalıma, kazino kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kazino kanalımı açtım. Adı da Throxy Casino. Profil fotoğrafı falan hazır. Videolar da gelecek. Belki şu an videosu vardır. Gidip abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Çok seviyorum cidden. Bunu çok samimi söylüyorum. Çok seviyorum abi. Ona da gidip abone olursanız gerçekten çok sevinirim bu arada. Böyle abi. Bir de Otel GT ile birleştik. Bunu da biliyorsunuz. Otel GT'ye geldi Devile. Onunla da birlikteyiz. Hani takılıyoruz falan. Videolar falan da gelecek. Videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediysen teşekkür ederim. Şimdi anahtar kelimeyi söylüyorum. Anahtar kelimemiz devil adamdır. Anahtar kelimemiz devil adamdır. Aşağı yorumlara devil adamdır yazanlar, Grow ID ve World Name'ini yazdıktan sonra devil adamdır yazanlar çekilişe katılmış olacak. Bir sonraki videoda da bu videoda açıklandığı gibi açıklanacaktır. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Hepinizi öptüm.